Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Utandım, çok ara verdim arkadaşlar, kusura bakmayın. Şaka bir tarafa, hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. YouTube'a uzun bir süre yine ara vermiştim. Tekrardan devam etmek istiyorum. Instagram'da da video içerikleri üretiyorum. Takip eden arkadaşlarım vardır illaki. Artık YouTube'da da aktif olmak istiyorum. Umarım güzel içerikler üretiriz. Köyden, doğadan, kendimden, her şeyden ama her şeyden bahsetmek istiyorum. Ve sosyal medyada sorulan birçok soru vardı. İşte köye neden yerleştim, nasıl yerleştim, köyde ne yapıyorum, köydeki yaşantım nasıl? Ben e, uzun bir aradan sonra bu videoyla geri dönmek istiyorum. Dilerseniz sorularımıza başlayalım. O zaman ilk sorumuzdan başlayalım. Kader kimdir? Kader Gündüz ben, otuz yaşındayım. Bir çocuk annesiyim. Üniversite mezunuyum ve köyde yaşıyorum arkadaşlar. Çorum'un Kargı ilçesine bağlı bir köyde yaşıyorum, ikamet ediyorum. Neden köy hayatını tercih ettim? Şöyle, aslında köy hayatı böyle can atarak geldiğim bir yer değildi. Yaşımdan dolayı açıkçası. Ben İstanbul'da okuduğum mesleği yapıyordum, çalışıyordum. Şöyle eşim, <laughs> kocam da kocam. Kocam atanamadı arkadaşlar ee, ve çok iş aradık biz ona. Bizim bu sürecimiz pandemi dönemine denk geldi. Nişanlılık sürecimiz, evlilik sürecimiz maalesef ki pandemi dönemindeydi. Bu, bu yüzden de eşim iş bulamadı. O kadar çok iş aradık ki hani böyle e, derler ya üç buçukçular, bir milyoncular vesaire vesaire, hani onlara bile başvuru yaptık. Ama maalesef işim kabul edilmedi. Hatta oralardan bile işçi çıkartıyorlardı. Ve bu durumda artık benim o kadar moralimi bozmaya başlamıştı ki yani artık evlenmemiz de gerekiyor. Bir yıl nişanlı kaldık. <laughs> Hani artık yeter yani. O yüzden e, evlilik tarihimiz de yaklaşmıştı ve eşim bir türlü iş bulamamıştı. Bu yüzden artık ben eşime dedim ki hani Ender artık olmuyor, bulamıyorsun. Hani daha fazla kendini yorma. Köyde e, hani atama sürecine devam edersin. Atama zamanları geldiğinde atamanı yaparsın dedim. Ve e, onu gazlayarak biz köyde yaparız ederiz diyerek köye yerleşmeye karar verdik. E, aslında yaşantımın bir kısmı benim köyde geçmişti arkadaşlar. Şu şekilde ortaokul. Ben doğma büyüme İstanbul'dayım. Ama ortaokul sürecim köyde geçti. Ailevi sebeplerden dolayı köye geldik. Daha sonra tekrardan gittik. on iki yaşımda gittim ve bir daha da köye gelmedim. Ta ki evlenene kadar. Köye yerleşme sürecim bu şekilde. Ee, bana şey de çok soruyorlar. Neden bu köy? Başka bir köy olsa olur muydu? Ya da ne bileyim genelde şey e, diyorlar ya hani insanlar taşımak istediği zaman genelde işte Muğla, Ege taraflarına gitmek isterler. Neden orayı tercih etmedin diye çok soruyorlar.
Bana. Arkadaşlar eşim ve ben de biz buralıyız. Çorum'un Kargı ilçesine bağlı köylerindeniz. Eşim farklı köyden, ben farklı köyden. Memleketimde varken tutup da başka bir yere gidemezdim. İyi ki buradayım. Memleketimi, köyümü çok seviyorum. Köy evinden bahseder misiniz? Ee, köy evini, köy evinizi anlatır mısınız demişler. Aslına bakarsanız bir köy evinde yaşamıyorum. <laughs> Evime gelenler burası köy evi olduğuna emin misin falan diyorlar. Evimi gösteririm. Aslında YouTube'a ayrı çekmiştim evimi ama böyle kısa kısa kesitler vererek evimi size gösterebilirim. Videosunu çekerim size.
Evet. O köy evi mutfağım. Demiştim yani evim öyle pek köy evi gibi değil. Şükürler olsun Rabbime. Allah isteyen herkese çok daha güzelleri nasip etsin. Burası mutfağım. Burası koridorum. Tam karşısı bebeğimin odası. Şöyle. Şöyle minik bir oturma odamız var. Çok detaylı çekmiyorum çünkü YouTube kanalımda zaten ev detaylı ev videom var. Şu şekilde göstereyim size. Bir de salonumu göstersem yeterli sanırım. Burası da salonum. Bu şekilde. İşte size minik köy evim. Oğluşumun topu da orada kalmış. Biberonu da <laughs> burada. Şöyle almaya çalışayım. Bu şekilde canım ailem.
Köy hayatı ucuz mu? Biz şehirde her şeye çok para veriyoruz. Köy hayatı kolay mı diye çok soran oluyor. Şimdi arkadaşlar hiçbir şey artık hiçbir yerde ucuz değil. Bir kere bu mantığı kafanızdan atın. Şöyle, köyde hayat nasıl ucuz oluyor? Biz yetiştiriyoruz. Kendi bahçelerimiz var, ekiyoruz, dikiyoruz. Ne bileyim, e, şehirde, ben İstanbul'dan geldiğim için İstanbul'a örnek vereceğim. İstanbul'da bir kilo biber, bir kilo domates yüz liraysa atıyorum, afaki konuşuyorum. Sen burada bahçende dalından koparıyorsun. Kışın ise bunları değerlendiriyorsun. İşte derin dondurucuna koyuyorsun vesaire vesaire. Bir şekilde değerlendirip ee, nasıl diyeyim, ücreti en aza indirme çabasındayız. Burada yaşayınca, köyde yaşayınca. Ama burada ucuzluk algısı yok arkadaşlar. Her şey her yerde pahalı ve köyde de pahalı.
Hayat kolay mı diye soracak olursanız da hayat hiçbir yerde kolay değil. <laughs> Ve köyde hiç daha kolay değil. Şöyle, benim kendime ait bir bahçem yok ya da ne bileyim tarlaya gitmiyorum, tapana gitmiyorum ama o kadar çok yapan en yakınımda kayınvalidem var. Ee, o kadar zorlanıyorlar ki hani güneşin alnında öğlene kadar çalışmak sizce kolay mı? Ya da ne bileyim e, her gün bir bahçeyi sulamak. Bizim burada çeltik ekiliyor. Her gün altı ay boyunca her gün oraya gidiliyor. Sizce her gün tarlaya giden, öğlene kadar güneşin alnında kalan birine hayat kolay olabilir mi? Size soruyorum. Tabii ki de kolay değil. Siz e, evinizde rahat rahat yiyip içiyorsunuz. Öğlene kadar bizimkiler güneşte yanıyor vallahi. Oh ne ala keyif. Tabii ki de köy hayatı hiç kolay değil arkadaşlar. En ama en çok sorulan sorulardan bir tanesi köyde nasıl geçiniyorsunuz? Ee, sağ olsun kayınpederimin bir bakkal dükkanı vardı arkadaşlar. Ee, eşim atanamayınca bakkal dükkanını eşime devretti ve biz de köy bakkalıyla geçimimizi sağlıyoruz. Böyle şirin küçük bir köy bakkalımız var. Şükür Rabbime oradan geçiniyoruz. Köyde nasıl para kazanılır? Ee, bunu da çok soruyorlar. Ekstra bir şey yapıyor musunuz? Farklı şekilde para kazanıyor musunuz diye. Şu şekilde, e, ben bir kere köye geldiğimden beri hiç boş durmadım arkadaşlar. Ben köye geleli üç, üç, üç buçuk yıl olacak neredeyse. Ben hiç boş durmadım. Bebeğim olmadan önce sürekli bir şeyler üretmeye çalıştım. İşte ne bileyim boncuk dizdim, sattım, kolye yaptım, bileklik yaptım, bebek ördüm, e, farklı firmalardan ürünler aldım, ürünler sattım. Şimdi reklama falan girer diye hani isimlerini söylemek istemiyorum. Hiç boş durmadım. Yani dükkanıma ufak ufak bir şeyler yaptım, koydum, sattım. İşte iş zamanları insanlar kektir, kurabiyedir, börektir bunları yapamıyorlar. Bizim burada harman zamanlarımız oluyor. Ee, asla öyle çok yiyecektir, içecektir yapamıyorlar kendileri. Ben dükkanı onlardan e, yaptım, koydum ve onları sattım. Şöyle söyleyeyim, başarmak isteyen, yapmak isteyen herkes her yerde, her şekilde bir şeyler yapabilir. Bu köyle e, ya da yaşadığın, yaşadığınız yerle kendinizi asla kıyaslamayın. Yeter ki gelişmek isteyin, güzelleşmek isteyin. Her yerde başarabilirsiniz. Şimdi köy hayatının artıları, eksileri diye sormuşlar. Şimdi ilk artısından bahsetmek istiyorum. Şöyle biraz susalım, gözlerimizi kapatalım ve kuşların sesini dinleyelim.
Sizce bu artı değil de ne? Eee, trafik yok bir kere. Asla trafik derdimiz olmuyor. Eee, İstanbul'da bir yerden bir yere giderken iki buçuk üç saatimiz geçiyordu. Ama ben burada şehir değiştiriyorum arkadaşlar. iki saate, üç saate şehir değiştiriyorum yani. Bu benim için büyük bir artı. Sıkıldığımızda, ettiğimizde maalesef, e, öyle çok gezme imkanı yok. Bu tabii ki de bir eksi. Sosyal hayat açısından, e, çok eksiklikler var. Sonra hastane, e, ve en önemlisi bence sağlık. Hastaneye gittiğimizde istediğimiz doktorları maalesef ki bulamıyoruz. Bu bizim için büyük bir sıkıntı. Küçük bir yerde yaşadığımız için. Acil durumlarımız oluyor. Acil, e, hastaneye gittiğimiz zamanlar oluyor ve o zaman tıkanıp kalıyoruz. Yani farklı yerlere gitmek zorunda kalıyoruz. Allah korusun, yani çok çok acil bir şey olsa ne yapacağız diye arada düşünmüyor değiliz yani. Bunlar tamamen eksi tabii ki. Ama, e, artıları da çok fazla. Bir kere çok şükür kendi eviniz varsa muhteşem bir durum ki köyde mutlaka hani herkesin kendi evi olmadığı sürece gelmez diye düşünüyorum. Bir kere kendi evin var, kira derdin yok, işte ekip biçme, e, sıkıntın yok, her türlü her şeyi yapabilirsin. Bunlar çok çok büyük artılar arkadaşlar. Bir kere insanlar organik yaşam diye biliyorsunuz ki kendilerini paralıyorlar yani. Burada her şeyin organiğini yiyorsunuz. Yani reçelinizden tutun şu çileğe kadar her şeyi, yağını, suyunu, pekmezini, her şeyimiz organik. Suyumuz dağdan geliyor mesela yani hani içtiğin su bile organik derler ya, burada da o şekilde. En doğalından besleniyorum. Bebeğimi en doğal şekilde besliyorum. Bunlar benim için çok çok büyük artılar. Ee, bebeği olan bir anne olarak konuşmak istiyorum. Kediyle, köpekle, tavukla, horozla, hepsiyle iç içe, inekle iç içe büyüyor. Yani hani bunlar bence çok güzel şeyler. Ee, benim ablam ve kardeşimin bebekleri de var. Hani onlar, e, dışarı çıkartayım çocuğumu bir beş dakika park görsün diye çırpınıyorlar yani. Hani gerçekten çok kötü bir durum bu. Ben indiriyorum bahçeye, çocuğum alabildiğince oynuyor yani. Hani bunlar gerçekten çok büyük artılar. Köyde yaşamak isteyen herkese güzel artılar, güzel şeyler. Bu şekilde. Köyde eğitim demişler. Ee, bir anne bana sormuştu ki bebeğinizi hangi okula göndereceksiniz? Köyde okul var mı? Ee, bir bebeğim olduğu için bu soru bana çok geliyor arkadaşlar. Şu şekilde, daha önce yaşadığım köyde bir köy okulu varmış. Ama, e, bir, bir, birinci ve ikinci sınıflar bir arada, işte üç ve dört, beşinci sınıflarla bir arada okutuluyormuş. Şu an bu köy okulu kapatıldı. Umarım, umarım tekrardan açılır ve çocuklarımız köy okulunda okurlar. Çok yakın bir ilçede okullar var.
Ee, direkt bebeğimi oraya göndereceğim Allah nasip eder de zamanı geldiğinde. Şu şekilde en azından diyorum ki kendi kendime insan sayısı az. Şehirde o kadar çok kalabalık, o kadar çok iç içe büyüyor ki bebekler, çocuklar artık e, neyse gençler. E, yani hani sıra gelmiyor neredeyse çocuklara. Düşünsenize bir parmak kaldırsalar öğretmen elli kişinin içerisinden seçecek öğrenciyi. Yani hani bence bunlar çok zor şeyler. Şu şekilde artı olarak bakıyorum en azından. Bebeğin yirmi kişilik maksimum yirmi kişilik sınıflar içerisinde eğitim görecek. Köydeki insanlarla şehirdeki insanları kıyasladığımda ise e, bu soru da çok geliyor mesela bana, hani ne söylemek istersiniz falan diyorlar. Arkadaşlar bir kere şehirde can güvenliğiniz yok. Tamam, e, yaşadığınız olay her yerde yaşayabilirsiniz, yaşayabileceğiniz olayı ama orada yaşama... Bebeğim uyandı. Bir saniye arkadaşlar. <laughs> Şimdi arkadaşlar böyle son olarak birkaç bir şey söylemek istiyorum. Ee, köyle ilgili, şehirle ilgili. Şehirde bir kere can güvenliğiniz yok. Yani çok şükür e, hani köyde şu şöyle şu şöyle kesin diyemem ama en azından oran orantı bazında baktığımız zaman hani atıyorum afaki konuşuyorum yine. İstanbul'da yüzde doksan başınıza bir şey gelme olasılığı varsa köyde bu yüzde elli yüzde kırk civarıdır. Yani oralarda bir kaza kurşuna denk gelebilme ihtimaliniz <laughs> çok yüksek. Her an her şey olabiliyor. Yani kapkaççısından tutun, işte ne bileyim laf atanından tutun bilemiyorum. Hani çok şükür benim başıma bu zamana kadar o tarz şeyler gelmedi ama gelen e, o kadar çok insanı ve o kadar çok kadını görüyoruz ki ya da trafikte neler neler yaşanıyor. Hani burada trafik yok, bir şey yok, herkes herkesi tanıyor. Atıyorum benim bebeğim e, dükkanımızın önünden farklı bir yere gittiği zaman işte diyorlar ki hani Ender'in oğlu, Kadir'in oğlu gel buraya, sen nereye gidiyorsun tarzında şeyler söyleniyor. Ama İstanbul'da bir kere çocuğunuzdan e, bırakın bir yere bırakmayı, kafanızı dahi çeviremeyeceksiniz bebeğinizden. Gözünüzü dahi ayıramayacaksınız. E, parka götürmek, yani ne bileyim, güven sıfır ya arkadaşlar, sıfırın da altında artık. Hani güven problemi her yerde var. En azından bu köylerde bir tık daha farklı olduğunu düşünüyorum. E, köyde yaşamak isteyenlere de neler söyleyebilirim? Ya gelin arkadaşlar, hani köyden korkmayın. En azından kafa dağıtmaya da olsa gelin köye. Ben küçükken o kadar üzülüyorum ki tatillerde geliyorduk. Bebeğim orada oynuyor parkında. <laughs> Mesela geliyorduk e, köye, ben üç gün sonra sıkılıyordum. Hani yapmayın. Gerçekten köyün değerini, köyün kıymetini, köyde yaşanan olayları farklı gözle, farklı açıyla bakmaya başlayın. Ben burada yaşamaya başlamadan önce hiç bu şekilde e, düşüncelerim yoktu açıkçası. Ama buraya yaşadıktan, buraya geldikten, burada yaşamaya başladıktan sonra çok farklı şeyler düşünüyorum. Hoş geldin anneciğim.
Gel anne. Hoş geldin bebeğim. Kamerayı sallamak ister misin? Yani ne bileyim. En önemlisi bebeğimi güvenle yetiştiriyorum ya. Bundan daha güzel, organik besliyorum. Daha güzel, daha huzurlu bir şey olacağını da düşünmüyorum. Yeter ki yaşamak istediğiniz yeri siz huzurlu hale getirin arkadaşlar. Her türlü, her şekilde ve her yerde her şeyi başarabilirsiniz. Kanalıma lütfen abone olmayı unutmayın. Instagram hesabımda köyde bir anne. Alta etiketleyeceğim hesaplarımı. Sizleri çok seviyorum. Takip etmeyi, beğenmeyi ve oğlumla bana yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.